bize aldı hediyelere bakın. Bir de kendi kızını aldıklarına. Olsun boş ver. Sonuçta aldı ya. Bu da bir başlangıçtır. Başlangıç mı? Bize hep böyle basit şeyler almaya mı devam edecekler? Olabilir. İstemiyorum almasınlar. Böyle bebek şeyleri almasınlar. Nazlıcığım biz de bayılmıyoruz ama almazsak amcamız üzülür. Ya amcam farkında değil mi bu oyuncakların ne kadar saçma oyuncaklar olduğunu? Bilmem. Selena'yı çağıralım. Bize güzel oyuncaklar versin. Aa, çok ayıp Nazlı. Selene'yi böyle şeyler için meşgul etmemiz hiç doğru olmaz. Hem onun daha önemli işleri var. Bana ne? Ben yeni oyuncaklar istiyorum. Aslında bu top güzel bir top Nazlı. Hayır, bu güzel bir top değil. Basitçe bir top. Sana öyle geliyor Nazlıcığım. Bakalım bu topun ne marifetleri varmış. saniye eğlendirebiliyor. Hadi bakalım çılgın top güle güle. Ay Ekrem'cim bak salona bunlardan diyorum işte çok yakışır. Hı hı. Ben aşağıya inip ilacımı içeyim mutfakta. E söylesene müstesnaya suyunu getirsin burada içersin. Canım müstesnada 24 saat hazır beklemiyor ya hemen geliyorum. Tamam canım. Geldim amma saçım ağrıyor. Ekrem, Ekrem. Her şey yüzünüzden Bitmedi yaramazlıklarınız bitmedi, bitmedi, bitmedi. Daha ki bir kocaman düştü. hallere bakın sizin yüzünüzden. Suç sende Aslı. bunlara gidip oyuncak falan alırsan olacağı budur tabi. Siz dua edin de amcanıza bir şey olmasın. Eğer ona bir şey olsun kendinize de kaçacak delik arayın. Anladınız beni? Ablacığım, lütfen ağlama artık. Göreceksin, amcamız iyileşecek. Ona bir şey olmayacak, hiç merak etme sen. Evet abla, bir kazaydı. Kazaydı ha? Kazaydı! Oldu olacak bıçaklasaydın amcanı ha? Bıçaklasaydın! Cadısınız işte, cadı cadı! cadı. Hastanın en yakını kim oluyordu? Hastanın en yakını benim, buyurun karısıyım ben. Daha sonra da ben geliyorum yakın olarak. Ekrem Bey'in durumu oldukça ciddi. Kafasından ve belinden ciddi darbeler almış yani doktor bey? Yaşayacak mı, ölecek mi kocam doğruyu söyle. Elimizden geleni yapıyoruz. Felç olma ihtimali oldukça yüksek. Bilemiyoruz tabii, hiçbir şey de olmayabilir. Bu durum tamamen uyanmasına bağlı. <laughs> Amcacığım, her şey benim yüzümden oldu. Tabii ki senin yüzünden oldu. <laughs> Neyse, doktor bey, kocamı görebilir miyim? Kocam beni çok severdi, belki beni görünce yaşama sevinci falan gelir adamcağızla. Peki ama kısa bir süre için, çünkü durumu <laughs> hala kritik. Sağ olun, sağ olun. Ay Ekremciğim de sağ olsun. <laughs> Ekrem, Ekremciğim. Amcacığım ne olursun iyileş. Lütfen bir şey olmasın sana. Amcacığım bizi bırakıp gitme. Ne olur sen de ölme. <laughs> Amcacığım sen de bizi bırakırsan biz ne yaparız? Bunu amcanızı hastanelik etmeden önce düşünecektiniz, sizi bencil şeytanlar. <laughs> Şunlara bak, biz amcamıza ne yaptık diye üzülmüyorlar da... ...halimiz ne olacak diye üzülüyorlar. Bencisiniz işte, bencil bencil şeytanlar. Ama... Ama filan deme <laughs> bana, sus seni rencide ederim çok fena. Amcanı öldürdüğün yetmiyormuş gibi şimdi de bana karşılık veriyorsun ha? Amcam <laughs> ölmedi tamam mı yenge? Bana yenge deme, bana yenge deme o dilimi kopartırım senin, anladın mı beni? Ekremciğim. Ekremciğim demiştim sana değil mi bu sürüklüleri başımıza bela açacağını. Al işte. Görüyorsun seni ne hale soktum. Canım. Aslı, yarın alışverişe gideceğiz bak söz vermişti. Saçmalama Kıvılcım. Baban ne halde görmüyor musun? O benim babam değil bir kere. Kıvılcım. Biraz mantıklı düşünür müsün evladım? Okul taksitlerini, alışveriş faturalarını kim ödeyecek bir fikrin var mı acaba? Ha? Yoksa devlet okuluna gidip onlar gibi çocuklarla mı okumak istiyorsun? Hı? Gel. Ekran da ekran çizgi. Gel, gel, gel. Ekran. Buyurun. Ay, merhabalar doktor bey. Ay ben size kocamın durumunu soracaktım ama gerek kalmadı doktor bey. Bir baktım adam öyle iki seksen baygın baygın yatıyor. Ay koskoca tıp, koskoca tıp benim kocamın derdine bir çare Yapılabiliyor. Yapılabiliyor da riskli bir ameliyat. Bunu da yapabilen tek bir kişi var. Aa, kimmiş o? Kendisi benim hocam olur. E ee, ne güzel işte. Siz konuşun rica edin gelir yapar ameliyatı. Maalesef o kadar kolay değil. Niye? Ee? Kendisi uzun yıllar önce doktorluğu bıraktı. Ama bu ameliyatı da ondan başkası yapamaz. Sinan Abay. E ne güzel işte. Hocam dediniz yanlış anlamadıysam. Siz konuşup ikna edebilirsiniz yani değil mi? Hayır siz yapamayacaksınız. adresini telefonunu falan yazıp verin bana. Ben gidip kendisiyle konuşup hallederim işi olur mu? Vereyim. Kabul edeceğini zannetmiyorum ama siz yine de bir deneyin. Aslında gerekirse biz de konuşabiliriz. Sizin ne işiniz var burada? Ha? Oradan gizli gizli bizi seyredip dinliyor musunuz yoksa? Pis röntgenciler sizi. ...çıkın dışarı gözüm görmesin sizi. Nerede bekleyecekseniz bekleyin gözüm görmesin. Çıkın dışarı çıkın. Çıkın çıkın çıkın. Buyurun. Bu kağıtta adresi ve telefon numarası var. Tamam. Çok teşekkür ederim. Yok bu böyle olmayacak. Amcamızı iyileştirmemiz için... ...bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ya biz bir şey yapamıyorsak... O zaman bize yapabilecek birisi lazım. Selena. <laughs> Se <-le -na. Gülüyor> Selena. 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 Selam kızlar. Aa, sizin bu hastanede ne işiniz var? Selena, bize sadece sen yardım edebilirsin. Amcamız Amcamız yoğun bakımda Selena, hem de benim yüzümden. Hayır Leyla, seninle hiçbir ilgisi yok. Selena, amcamızı iyileştirebilir misin? Kızlar benden yapamayacağım imkansız bir şey istiyorsunuz. Amcanızı sihirle iyileştiremem. Ama... Ama hani sen her şeyi hallederdin? Bizi hep koruyacaktın. Yardıma ihtiyacımız olduğu zaman bize yardım edecektin. İşte şimdi yardımına ihtiyacımız var. Ama sen bize yardım etmiyorsun. anlıyorum Leylacığım. <laughs> Ama <gülüyor> benim de güçlerim bir yere kadar. Ben her zaman size yardım etmek için hazırım. Ama yeryüzünde hiç kimse hasta birini bir sihirle iyileştirebilecek güce sahip değildir.